Ayşegül Hanım, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Eee, ben Ayşegül İnneci. Eee, bu sektörde iki senedir çalışıyorum, eee, ve iki senedir de bu kliniği işletiyorum.
Diş ve ağız alanı ile ilgili hangi uygulamaları yapıyorsunuz?
Eee, bütün uygulamalarımız kliniğimizde mevcuttur. Eee, gerek ortodonti, eee, periodontoloji yani diş eti hastalıkları, eee, normal dolgu, çekim, yirmilik çekim, eee, ortodonti dediğimiz tel tedavisi, bütün, eee, her alanda hizmet vermekteyiz.
Ağız sağlığı ile ilgili ve gülüş görünüşüyle ilgili her alanda hizmet veriyorsunuz. Ben şunu da sormak istiyorum. Neticede diş hekimlerinin yaptığı iş takip edilmesi gereken, herhangi bir sorun olmasa da diş hekimlerine görülmesi gereken bir alandasınız. Bu yüzden müşteri devamlılığını ve takibini nasıl yapıyorsunuz?
Eee, hastalarımızın, her gelen hastamızın telefon numarasını alıyoruz, eee, ve, eee, mesela bugün işlemini yaptık. Eee, iki gün, bir hafta, bir ay sonra ben düzenli olarak hastalarımı arıyorum. Eee, hatta diş hekimleri arasında bence farkımın bu olduğunu düşünüyorum. Çünkü, eee, diş tedavisini yapıyoruz, gönderiyoruz. Bu zaten bizim mesleğimizde en kolay şey. Eee, ama hastanın takibini yapmak, eee, onunla ilgili bir şekilde konuşmak bu en önemlisi. Eee, bu şekilde takibimi sağlıyorum.
Siz randevulu çalışıyorsunuz fakat aciliyeti olduğunda ya da bakımı gerektiğinde hastalarınız rica ettiğinde onlarla da tekrar çalışabiliyor musunuz randevusuz olsa dahi?
Evet, tabii ki. Eee, genellikle dediğiniz gibi randevulu çalışıyoruz ama, eee, ihtiyaç olduğunda akşam saat yedi, sekiz, dokuz, on, eee, yasak günleri, eee, pazar günleri, eee, her durumda tabii ki acil bir durumda buradayız.
Diş hekimlerinden korkulması çok popüler bir fobi. Siz çok zarif bir hanımefendi olduğunuz için sizden çok az korktuklarını düşünüyorum ben. Ama yine de diğer diş hekimlerinden farklarınızı, müşterilerin niçin sizi tercih etmesi gerektiğini sormak istiyorum.
Eee, bunun için şunu söyleyebilirim. Eee, yani hastalar mesela bana şu şekilde geliyor. Ben gittim, eee, sadece şu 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 yapılacak dediler ve beni kaldırdılar. Biz ise burada, eee, hastayla istişare yaparak tedavi yöntemini belirliyoruz. Yani hastanın kesinlikle fikrini alıyoruz. Eee, mesela diş çekilecek dişleri bile çekmemeye çalışıyoruz. Burada her dişe bir tedavi şansı veriyoruz. Eee, yani hastalarımızla ımm, sohbet niteliğinde geçiyor aslında tedavimiz. Öncelikle, eee, bir muayenemiz zaten ücretsiz ve muayenemizi kahve eşliğinde sohbet ederek yapıyoruz. Ya, bu şekilde iyi olduğumuzu düşünüyoruz. İnşallah öyledir. <laughs>
Sizin güler yüzünüzü gördükten sonra da her ihtiyaçları olduğunda diş hekimi olarak sizi seçtiklerine eminim. Yayınımızı seyrettikten sonra da Kayseri'deki kişilerin bilhassa sizi tercih edeceğini düşünüyorum. Onlar için ben buranın adresini ve iletişim bilgilerinizi rica edeceğim.
Teşekkürler. Eee, Instagram adresimiz, eee, var. Özellikle orada vakalarımızı görebilirler. Birçok şey, eee, paylaşıyorum orada. Eee, diş hekimi Ayşegül İnneci şeklinde. Eee, onun dışında telefon numaramızı beş yüz elli üç beş yüz elli iki otuz iki otuz dört. Eee, buranın adresi de, eee, Camikebir Mahallesi, Yayla Geçidi Sokak, Yalçın Apartmanı, No bir.
Çok teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz değerli bilgiler için. Programımızın burada sonuna geldik. Seyircilerimize son olarak söylemek istedikleriniz varsa onları da alabilir miyim?
Eee, güzel gülüşler için hepinizi bekliyorum. Eee, sağlıklı günler dilerim.
Ağız sağlığı için herhangi bir problem olmasa dahi diş hekimine görünmeyi ihmal etmeyin. Eğer Kayseri'deyseniz de Ayşe Hanım'ı en azından kahvesini içmek için ziyaret edin diyoruz efendim. Bizi seyrettiğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.